Herkese selam. Ben gene kendime kocaman bir smoothie yaptım. Hatta dibinde kaldı şöyle. Smoothie'mi aldım ve bir İngilizce videosuyla beraberiz. Bu videoda sizlere İngilizce öğrenmek için her şeyi ama her şeyi açıklıyorum ve anlatıyorum. Ve iddia ediyorum bu videodan sonra İngilizcenizi çok kısa sürede geliştireceksiniz. Bunu sizlere her zaman söylüyorum. Aslında İngilizceyi geliştirmenin en etkili yolu tabii ki yurt dışına çıkmak ve orada öğrenmek. Ama bulunduğumuz şartlar gereği işte virüsün olması ve yurt dışına seyahat edemememiz vesaire, biliyorsunuz ki zaten hani bütün kurslar da online oldu. O yüzden online eğitimlerle de İngilizcenizi geliştirmeniz mümkün ki ayrıca bu videonun sonunda sizlere inanılmaz bir sürprizim var gerçekten. Ee, onu da heyecanla sizlerle paylaşmak için bekliyorum. Ve bu videoda size vereceğim taktikleri düzenli olarak uygularsanız gerçekten kısa sürede faydasını göreceksiniz. Biliyorsunuz ki İngilizceye her yönden hakim olmak çok önemli. Speaking, işte listening, writing, reading vesaire. O yüzden hepsiyle ilgili sizlere süper taktikler vereceğim. Bu taktikleri nereden biliyorum? Zamanında bunları ben de İngilizcemi geliştirmek için uyguladım ve gerçekten kendinize bir plan yaptığınızda da geri dönüşümünü alıyorsunuz. O yüzden çok dikkatli bir şekilde dinleyin, gerekirse not alın ve dediğim taktikleri her gün ama her gün uygulayın. İlk olarak yapmanız gereken, bir hedefiniz varsa ne yapmanız gerekir? Bir kere disiplinli ve planlı olmanız gerekir. O yüzden haftalık bir plan çıkarıyorsunuz kendinize ve her gün böyle bildiğiniz not alıyorsunuz. Pazartesi atıyorum sabah ondan on bire kadar listening çalışacağım. on birden on ikiye kadar speaking çalışacağım gibi ve haftalık bir programınız oluyor. Onları yaptıkça hatta yanına böyle tik atıyorsunuz. Bu çok önemli. Gerçekten bunu yaparsanız ve planlı olursanız ancak o şekilde geliştirebilirsiniz. O yüzden bu dediğimi mutlaka yapıyoruz. Diyelim ki bir gününüzü sadece listeningle geçirmek isteyebilirsiniz. O şekilde de planlayabilirsiniz. Bugün listening günü, bugün speaking günü, işte bugün writing çalışacağım gibi de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunları bölebilirsiniz. Bir saat işte listening, iki saat speaking falan. E, bu planı mutlaka hazırlıyorsunuz. Unutmayın, hedefinize ulaşmak için planlı olmanız gerekiyor ve bu çok önemli ilk madde. <laughs> Kelime bilgisinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki İngilizce konuşabilmeniz için kelime bilginizin de çok geniş olması gerekiyor. O yüzden burada en etkili yöntem The Guardian ya da B B C gibi haber kanallarını okumak. Yani her gün İngilizce makale okumak. Zevk aldığınız ve ilgi duyduğunuz herhangi bir makaleyi seçebilirsiniz. Bu teknolojiyle ilgili olabilir, sağlıkla ilgili olabilir, sporla ilgili olabilir. E, hiçbir şey anlamıyor da olabilirsiniz. Bu da önemli değil. Önemli olan günlük olarak o makalelere göz gezdirmek, kelimeleri şöyle bir taramak, yani aslında kullanım dilini öğrenmek. Ve kendinize bu bilmediğiniz kelimeleri böyle not aldığınız bir defter yapıyorsunuz. Ve aynı zamanda İngilizce İngilizce karşılıklarını yapıyorsunuz. Bilmediğiniz bir kelime var, girdiniz Google Translate'ten ya da herhangi bir İngilizce sözlükten baktınız.
Türkçesini kesinlikle yazmıyorsunuz. İngilizcesini yazıyorsunuz ve o kelimenin hatta benzer böyle iki üç tane karşılığını da mutlaka yanına yazıyorsunuz ve bunları not alıyorsunuz. Dediğim gibi sizlere zaten linklerin hepsini bırakacağım. Bu The Guardian ve B B C gibi haber kanallarını her gün ama her gün mutlaka takip ediyorsunuz. Evet, geldik üçüncü madde. Gramer bilginizi kesinlikle geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü okuduğunuzu anlamak için bu çok önemli. O yüzden sizin için çok güzel bir kitap önerim var. İsmi Grammar in Use olması gerekiyordu. Kontrol edeceğim ve sizin için linke bırakacağım. O kitaptan faydalanabilirsiniz. Zamanında ben de o kitaptan faydalandım ve gerçekten çok da güzeldi. E, orta seviyede bir İngilizceniz olabilir ya da temel işte başlangıç seviyesinde bir İngilizceniz olabilir. İnternetten lütfen bakın. E, başlangıç seviyesi var, orta seviyesi var. E, ona göre alabilirsiniz. Dilerseniz hani başlangıç seviyesinden alıp böyle bütün bilgilerinizi de tazeleyebilirsiniz. O kitabı mutlaka alıyorsunuz ve her gün ama her gün o kitabı çalışıyorsunuz ve bitiriyorsunuz kısa sürede. Onun dışında diyelim ki kitaba çalışırken e, bazı konuları anlamadınız. Ne yapıyorsunuz? YouTube'a giriyorsunuz, anlamadığınız konuyu yazıyorsunuz. YouTube'da böyle videoları dinliyorsunuz, izliyorsunuz. Artık her şeye ama her şeye ulaşabiliyoruz biliyorsunuz ki YouTube'dan. Lütfen bundan faydalanın. Anlamadığınız yerlerde videoları izleyin. Evet, arada smoothie'mi de içebilirim bu arada. Dördüncü maddeye geçmeden önce. Hı, efsane oldu bu arada. Instagram'a tarifinde koydum. <laughs> Evet, şimdi geldik dördüncü madde. Listening. Listening geliştirmek için gerçekten bir emek harcamanız gerekiyor ve buna bir zaman ayırmanız gerekiyor. İlk önce müzik dinlemek tabii ki faydalı. İşte müzik dinleyip işte sözlerini okuyarak tabii ki bununla da geliştirebilirsiniz ama bu çok klasik bir taktik oluyor. Şimdi size bir taktik veriyorum. Yabancı dizileri izliyorsunuz ya da filmleri, fark etmez. Ben mesela size önerebileceğim bence en muhteşem öğrenebileceğiniz işte Friends ya da How I Met Your Mother. Bunlar mesela çok e, gündelik e, Amerikan İngilizcesi ve çok rahat öğrenebileceğiniz e, çok güzel diziler. Ama bunu eğlenmek için izlemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İzlerken İngilizce dinliyorsunuz ve İngilizce altyazılı olarak izliyorsunuz. Hatta bazen aralarda durdurup siz de telaffuz ediyorsunuz ve anlamaya çalışıyorsunuz. Ve defterinize notlar alıyorsunuz. Mesela bazı kalıplar çok sık kullanılıyor günlük dilde. Onları öğrenmeye çalışıyorsunuz. Gerekirse bazı şeyleri böyle not alıyorsunuz, yazıyorsunuz. Bunu izledikçe, izledikçe böyle kafanızda oturacak. Diyelim ki İngilizce altyazılı izlediniz, hiçbir şey anlamadınız. O zaman bir daha izleyin. Bu sefer de Türkçe altyazılı olarak izleyin. En azından kelimelere böyle aşina olacaksınız. Bu gerçekten e, geliştirmek için çok önemli. Lütfen bundan böyle sıkılmayın. Kaç defa aynı şeyi izleyeceğim falan diye düşünmeyin sakın. Eğer geliştirmek istiyorsanız listening'inizi, bu çok önemli. Onun dışında yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri podcastlar. Telefonunuza bu uygulamayı indiriyorsunuz. Zaten ben size bütün linkleri bırakacağım, merak etmeyin. E, uygulamaları, her şeyi yazacağım sizin için. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Orada neler var? B B C Learning English videoları var. altı dakikalık gramer videoları var, e, konuşma videoları var, speaking videoları var.
Gerçekten inanılmaz faydalı oluyor. Ne yapıyorsunuz? Bunları dinliyorsunuz ama her gün ama her gün. Mesela podcastları sadece İngilizce geliştirmek için mi kullanıyoruz? Hayır. Yani bilgi edinmek için de kullanabilirsiniz. Mesela ben sabahları kahvaltı hazırlarken kendime her zaman bir podcast açarım. Yani sevdiğim konuyla ilgili mesela sağlık ilgimi çok çekiyor değil mi? Spor. Bunlarla alakalı açıyorum ve dinliyorum. Yani bunu her daim yapmanız gerekiyor. Yani İngilizceniz diyelim ki işte orta seviye getirdiniz, bir noktaya geldi. Ee, orada kalıp yani gerilememeniz için her daim İngilizce ile iç içe yaşamanız gerekiyor. O yüzden ne yapıyorsunuz? Podcast indiriyoruz. Ve onun dışında TED konuşmaları. Lütfen bunlara bakın ve e, izleyin. İnanılmaz faydalı. İsterseniz dinleyin, isterseniz videolarını izleyin. Bir kere her konuyla ilgili video var. Bilimden tutun, teknolojiden tutun, sanattan tutun, yani her şey, eğitimden tutun. Her gün farklı farklı videolar izleyeceksiniz. Her gün. İngilizce altyazılı olacak bunlar. Hiçbir şey anlamadınız, hemen Türkçe altyazıyla bir daha izleyebilirsiniz. Bilmediğiniz kelimeleri ne yapıyorsunuz? Kelime defterinize hemen not alıyorsunuz. O kelime defterine de ne yapıyoruz? Her gün, her gün ama her gün bakıyoruz. Yani günün sonunda şöyle bir göz gezdiriyoruz. Kelimeleri tekrar ediyoruz. Bunların hepsini aynı anda uyguladığınızda ancak e, İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Evet, geldik beşinci madde writing'e. Writing'i nasıl geliştiririz? Tabii ki en güzel yöntemlerden biri günlük tutmak. Günlük tutacaksınız. Ayrı bir defteriniz olacak. Gün yaptığınız her şeyi ama her şeyi birkaç cümle böyle not alacaksınız. Bu neyi sağlayacak? Günlük konuşma dilini aslında bir süre sonra siz çok rahat bir şekilde konuşuyor da olacaksınız. Çünkü neden? Her gün onu yaza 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 e, alışacaksınız o günlük konuşma diline ve bunu geliştirmiş olacaksınız. Ne yapıyoruz? Günlük tutuyoruz. Geldik altıncı madde reading'e. Burada ne yapıyoruz? Yabancı haber kanallarını takip ediyoruz. Instagram'dan, Twitter'dan. Mesela Twitter'dan The Guardian'ı, B B C'yi takip etmeye başlayabilirsiniz. Bu size neyi sağlayacak? Yani Türkçe olarak yaptığınız her şeyi İngilizce olarak yapmaya başladığınızda İngilizceniz gelişecek işte. O yüzden Instagram'da da sevdiğiniz yabancı kişileri takip edebilirsiniz. Yazdıklarını anlamaya çalışabilirsiniz. Hem böyle eğlenceli olur hem de faydalı olur. O zaman da tabii ki seviyenize uygun bir kitap alıyorsunuz kendinize ve her gün diyelim ki bir hedefiniz olacak beş sayfa. Olabilir. Çok yavaş okuyabilirsiniz. Her kelimeyi anlamayabilirsiniz. O yüzden beş sayfayla başlarsınız. Geliştirdikçe bunu on sayfaya çıkarırsınız. Kendinize mutlaka seviyenize uygun bir kitap alın. Anlamadığınız kelimeleri tekrardan kelime defterine not alıyorsunuz. Geldik en önemli madde ve son madde speaking. Speaking geliştirmenin en etkili yolu aslında tabii ki yabancı biriyle konuşmak. Ama ne yapıyoruz? Burada sizin için çok önemli taktikler vereceğim. Özellikle e, sınavlarda ve mülakatlarda çok işinize yarayacak. Bunu daha önce de söylemiştim. Mutlaka uyguluyorsunuz. İlk önce ne yapıyorsunuz? İnternetten İngilizce mülakat sorularını buluyorsunuz, çıkarıyorsunuz, böyle bir not alıyorsunuz. Zaten bunlar çok klasik sorular.
Bunları cevaplıyorsunuz. Her gün ama her gün e, dilerseniz ses kaydı yapabilirsiniz ki bu bence muhteşem bir yöntem. Çünkü birkaç dakika boyunca konuşup onu kaydettikten sonra geri dönüp dinlemek, hatalarınızı bulmak e, çok işe yarıyor. O yüzden her gün böyle kendinizle konuşabilirsiniz ayna karşısına geçip. Ses kaydı yapabilirsiniz ya da e, aile bireylerinizden biriyle böyle mülakat gibi yapabilirsiniz. Ve şimdi size muhteşem bir haberim var. İngilizce öğrenmede gramer destekli ve speaking odaklı bir eğitim sunan KADIKÖY Amerikan Kültür'le bir anlaşma yaptık ve Nazlı yirmi koduyla gelen herkese yüzde on beş indirim veriyorlar. Ana dili İngilizce olan eğitmenlerle çalışabileceğiniz bu yüz yüze ya da online olarak da olabilir. Grup ya da özel ders olarak da olabilir. Bunu tamamen siz belirliyorsunuz ve istediğiniz eğitim seçeneğini seçiyorsunuz ve yüzde on beş indirimle yararlanabiliyorsunuz ki bence muhteşem bir haber bu. Aynı zamanda bunun bazı avantajları da var. Derslere ek olarak ücretsiz yararlanabileceğiniz aktiviteler var. İşte Speaking Club gibi ya da Movie Club gibi. Bunlardan da faydalanabiliyorsunuz. Bunun dışında my kelime nokta com sitesinden de dokuz ay boyunca ücretsiz olarak yararlanabilirsiniz. Online ders anlatımlarını içeren online destek paketinden de beş yıl boyunca ücretsiz olarak yararlanabiliyorsunuz. Eğitim sonunda aldığınız sertifika da dünya genelinde geçerli oluyor. Biliyorsunuz ki İngilizce bilmek, yani dil bilmek bu meslekte çok önemli, çok değerli. Alımlar da başlamadan bu süreci kendiniz için olumlu bir şekilde değerlendirebilir. Bu güzel indirimden yararlanabilirsiniz. İngilizcenizi çok kısa sürede geliştirebilirsiniz. Umarım da bu indirimden birçok kişi yararlanır diyorum. Size verdiğim taktikleri tabii ki her gün uygulayın ama buna ek olarak da mutlaka kısa sürede bu gelişimi elde edebilmek adına bu indirimden, hazır böyle bir indirim varken yararlanın ve İngilizcenizi geliştirin. Bu meseleyi tamamen böyle kapatın diyorum. Son olarak şunları söylemek istiyorum. Alımlar başladığında Instagram hesabım üzerinden zaten sizlere de bunu duyuracağım. O yüzden mutlaka Instagram'dan da takip edin. Ve ayrıca alımlar başladıktan sonra da İngilizce mülakatlarla ilgili, yazılı ve sözlü sınavlarla ilgili de sizlerle tekrardan bir video paylaşacağım. Sizlere yardımcı olması adına. O yüzden mutlaka takipte kalın diyorum. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip edin ve kendinize iyi bakın. Bu verdiğim taktikleri mutlaka her gün uygulayın. Onun dışında bu taktikleri uygulayan ama düzenli olarak uygulayanlardan Instagram üzerinden benimle iletişime geçin lütfen. Ee, gelişiminizi ben de çok merak ediyorum. Takıldığınız noktalarda e, size yardımcı olmak da çok isterim. O yüzden Instagram'dan D M'den bana yazabilirsiniz. Ama ilk önce bu verdiğim taktiklerin hepsini uyguluyorsunuz. Ondan sonra yazıyorsunuz. <laughs> Ee, ve son olarak kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın ve bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.